İstanbul Minyatür Bahçe Tasarımı Öğrenci Yarışması ödülleri sahiplerini buldu. İstanbul Üniversitesi İstanbul Ağaç ve Peyzaj A Ş ve Peyzaj Mimarları Odası İstanbul Şubesi işbirliğiyle bu yıl Türkiye'de ilk kez yapılan İstanbul Minyatür Bahçe Tasarımı Öğrenci Yarışması ödülleri dağıtıldı. İstanbul bir Televizyonu'nun canlı yayınına katılan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ağaç A Ş Genel Müdürü Murat Ermeydan ödül törenini değerlendirdi.
Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bu minyatür öğrenci arası tasarım bahçe yarışması Türkiye'de ilk defa gerçekleştirildi. Bizim başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ın hayatın her alanında bitkiyle insanı buluşturun talimatıyla insanların herkesin bahçeli ev olma, bahçeli evi olma şansı yok. Dolayısıyla ne yapabiliriz dedik ve insanların çalışma masalarında, ofislerinde değerlendirebilecekleri minyatür bahçeler ortaya koyalım dedik. Bu manada da çalışmalar yürüttük.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Eyüp Karahan ise bu tarz çalışmaların devam edeceğini belirtti.
Yani güzel bir çalışma olmuş. Minyatür bahçede bu çalışmalar. Bir de peyzaj sektörüyle, üniversiteyle sektörü buluşturmak öteden beri hep problemdi. Arkadaşlarımız bu problemi aşmışlar. Yani öğrencilerle, peyzaj sektörüyle mini de olsa bir uygulamasını gerçekleştirmişler. Bu gayet güzel bir şey, başarılı bir çalışma. Tebrik ediyorum herkesi.
dokuz asli jüri üyesi ve danışman jüri üyelerinin oy birliğiyle karar verdiği En Güzel Bahçeler yarışmasında ise birinciliği İstanbul Üniversitesi Peyzaj Mimarlığından Gizem Sezen, ikinciliği Buse Naz Bingül, üçüncülüğü ise Pavel Yokim aldı.
Çok heyecanlıyım. Öncelikle böyle bir organizasyonda bulunduğum için çok mutluyum. Bize bu şansı tanıyan İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesi'ndeki bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Aynı şekilde Ağaç A Ş ve Urmiye Landart firmasına da teşekkürlerimi iletiyorum.
Ben de heyecanlıyım. <laughs> Ne söyleyeceğimi bilemedim şimdi. Ee, şey, organizasyonda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bize bu fırsatı verenler için yine teşekkür ediyorum.